Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brookhaven'a nasıl bedava e, Dominus alınacağını göstereceğim. Bu arada yeni hesap yaptım ama e, Pro Alt'tan Tresamet yazıp şey yapabilirsiniz. Hesap gitti önceki. Pro Alt Tresamet yapabilirsiniz. Yine yazarsanız çıkacak. Karakterim Bacon. Arkadaşlar şimdi mavi Dominus, bir de beyaz Dominus'a bir bakalım. Yani şu, şunlardı galiba. Evet. Burada beyaz Dominus var. Burada mavi var. Arkadaşlar beyazı bilmiyorum ama mavi Dominus'un bir kodu var. Normalde Brookhaven'da premiumlu, yani iki yüz yetmiş beş Robux. Ama gidip buna iki yüz yetmiş beş Robux'tan alacağınıza size vereceğim koduyla alabilirsiniz. Ama ilk önce mavi Dominus'un bir fiyatına bakalım. Evet arkadaşlar, mavi Dominus ve beyaz. Oğlum beyaz daha mı pahalı lan? Sanki daha pahalıydı da neyse. üç yüz otuz üç milyon üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç Robux arkadaşlar. Ama ben size bir kod vereceğim ve Brookhaven'da bedava alacaksınız. Yani bana inanmayanlar denesin. Bir şey diyeceğim. Ee, mavi Dominus daha güzel ama neden beyaz daha pahalı? Mavinin bence daha pahalı olması lazım. Ee, neyse. Şimdi ise arkadaşlar bir Brookhaven'a girelim. Evet, ben hemen Brookhaven'a girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Brookhaven'a girdim. Bu arada sel olmuş. Bu arada arkadaşlar bu kostümü değiştireyim mi? Yorumlara yazın. Ee, sizce hangisi diye bir shorts yapabilirim arkadaşlar. Ee, neyse. Bedava Dominus koduna geçmeden önce bu videoya like atıp abone olur musunuz arkadaşlar? Önceki videolarımızda nasıl ücretsiz pet alınır, e, premium zengin kostümü nasıl alınır onları göstermiştim. Ama şimdi Roblox hesabımı yeniledi. Yeni hesap açtığım için bütün, hiçbir kostümüm durmuyor. Sadece e, bu kostümüm duruyor. Yakışıklı. Bu kostümün adını da yakışıklı koydum. Yani bence bu kostüm daha güzel duruyor. Neyse arkadaşlar, fazla gevezelik yapmaya gerek yok. Yani şu boyumuzu uzatıp kısalttığımız yerden, evet, buraya kodu yazacağız. E, dört yüz seksen beş dört yüz elli sekiz sıfır altı. Yanlış yazmadıysam gelmesi lazım. İşte bu kadar geldi. Dur bir saçımı çıkarayım da daha iyi görelim. Saçım bu mu? Evet, çıkarttım mı saçımı? Evet, saçımı çıkarttım. Yeah boy. Yeah boy. Çok güzel duruyor lan. Woo. Abi yalnız bundan ne fena hava atılır lan.
Yani premiumum var diye hava atabilirsiniz yani. Çok güzel dur- durmuyor mu? Arkadaşlar önceki kod videolarımız da vardı arkadaşlar. Yani çok iyi, çok karizmatik duruyor. Ama tabii arkadaşlar benim kostümüme yakışmadı bence. Bu Dominus'a özel bir kostüm yapıp gelsem mi acaba? Ya da yok, boş ver. Yani arkadaşlar beleş Dominus böyle alınıyor. Dur karakterim kel kalmasın. Ya da dur. Ha, dur gitmiş. Ee, kodu bir daha yazayım. dört sekiz beş ee, dört beş sekiz sıfır altı. Tamam. Arkadaşlar ben bir beş on saniye bekleyeceğim. İsteyenler videoyu durdurup şu kodu yazabilirler. Çalışıyor. Yani bana inanmayan varsa gitsin denesin yani. İnanmıyorlarsa benim diyebileceğim bir şey yok onlara. Gitsinler denesinler. Aa Dominus geliyormuş diye şaşırıp kalacaklar. Yani gördüğünüz arkadaşlar üç yüz otuz üç milyon üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç Robux. Şu beyazlı olan, dur ona da bakalım. Tamam. Bu dört yüz milyon Robux. Yani bu maviye üç yüz otuz üç milyon Robux diyebiliriz arkadaşlar. Yani bayağı iyi bence. Dur şu kostümümü yeniden yapayım. Evet tamam. Ee, Türk var mı? Hava atsak mı acaba? Hı. Türk yokmuş. Bunlar İngiliz ya. İngilizce konuşuyor bazıları. Bazıları da yabancı dil konuşuyor. Evet arkadaşlar bugün sizlere Roblox Brookhaven'dan nasıl üç yüz otuz üç milyon Robux'luk Dominus'un bedava alabileceğinizi gösterdim. Bu kodu yazarsanız alınabilecek, yani çalıştığına yemin edebilirim. Bence hemen deneyin. Belki de Brookhaven'a kaldırılabilir kod. Bu video yüklenir yüklenmez deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben YouTube'da aradım bedava Dominus kodu diye. Ee, ben biraz daha aradım ama bulamadım arkadaşlar. Yani o yüzden sadece bu mavi Robux ama mavi Dominus'u gösterebildim. Neyse fazla uzatmayalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarz kod videolarının devamı için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri de açmadıysanız açmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.